Soluna geçti soluma. Bir geçti, iki geçti.
Abi oraya desteğe gidelim yavaştan.
Gidelim abi.
Sağ sol sıkıştıracaklar bu arada.
Şunun üstünde.
Aynen.
Sola açılmışlar. Şuradalar.
Enemies ahead.
Evet.
Bombam var. Nerede tam?
Emin değilim abi.
Şurada.
Marked a location.
Surun arkasında mı?
Evet.
Hmm.
Yok, konteynerların üstünde falan arasında.
Nak, nak.
Patladı.
Nerede patlattın?
Patladı.
Orada bir iki kişi daha var.
Aa, bu konteyneri patlattım.
Bir iki kişi daha var burada.
Bir tane bomba çektim.
Bomba dağıttım.
Attım.
Abi ben soldan açılacağım onlara.
Patlamadı.
Bir tık soldan açılacağım.
Açı soldan. Üstüne oynadım ben.
Bir dakika. Bir hala nak, nakı kaldırmamışlar. Bir arkadan oynuyor. Natix.
Duydum.
Canı bir.
Enemies ahead.
Canı bir önündekinin. Flaz arkanda. Flaz arkanda şurada yatıyor.
Tamam abi biliyorum.
Enemies ahead.
Çok iyi.
Arka arka arka.
Bunu finish atmıyor değil mi?
Safe'im ben, safe'im.
Tamam.
Rahat oynayın.
Tek kal tek, acele etme. Temiz herhalde lan. Yo.
Tamam.
Değil değil.
Yo yo
Yok, kilim
Temiz değil, temiz değil.
bir kaldı.
geldi.
Marked a
Şu arkada bir kişi var.
Nerede?
location.
Evin içine girdi. Bu evin içine girdi.
Watch out.
Sis, sis atayım mı?
Tam kovalıyoruz onu.
Sisim var.
Arkadan biri alsın. Adam geri çıktı mı tamamen? Yok burada burada. Burada burada hala.
Geliyorum abi.
Enemies ahead.
Sessiz.
Senleyim.
Bomba varsa çeksene, şu karşıda duruyor.
Yok ki yok maalesef.
Şurada şurada. Sol köşede şurada.
Oynadım.
Fake at, fake at. Sis fake at.
Fake at. Tamam.
Temiz.
Lütfen rica ediyorum kanka, buraya gelmeyin ya.
Kitleri toplar mısınız?